Ankara Ticaret Odası mesleklere standart kazandırma ve nitelikli iş gücüne katkı sağlamaya yönelik çalışmalarına devam ediyor. ATO'nun yirmi üç No'lu Aktarlar ve Çiçekçiler Meslek Komitesi'nin talebi üzerine Ankara Ticaret Odası'nın Mesleki Yeterlilik Kurumu'yla Ağustos ayında imzaladığı işbirliği protokolü kapsamında Çiçekçi Ulusal Meslek Standardı Hazırlama Çalıştayı yapıldı. ATO Yönetim Kurulu salonunda gerçekleşen toplantıya ATO Yönetim Kurulu Başkanı Gürsel Baran, ATO Başkan Yardımcısı aynı zamanda yirmi üç No'lu Aktarlar ve Çiçekçiler Meslek Komitesi üyesi Halil İbrahim Yılmaz, Ankara Milletvekili Nevzat Ceylan, Ankara Çiçekçiler Esnaf Odası Başkanı Emin Çimen'le sektör temsilcileri katıldı. Toplantının açılışında konuşan ATO Başkanı Baran, Ankara Ticaret Odası'nın iki bin on iki yılından bu yana geleneksel sektörlerin yeniden canlanması ve işin mesleki yeterliliğe sahip kişiler tarafından icra edilmesine yönelik yaptığı çalışmaları hakkında bilgi verdi. yirmi üç No'lu Aktarlar ve Çiçekçiler Meslek Komitesi'nin yürüttüğü çalışmalarla aktarlığı belgeli meslek haline getirdiğini kaydeden Baran, aynı komitenin şimdi de çiçekçiliği belgeli meslek haline getirmek için çalışma yürüttüğünü söyledi. Çiçekçilik sektörünün istihdam açısından önemli bir alan olduğunun altını çizen Baran, çiçekçi sektörü yüz yirmi bine yakın kişinin ekmek kapısı olmasının yanında kadın çalışan ve engelli nüfusu açısından da büyük bir paya sahip. Üretici bazındaysa yaklaşık bir buçuk milyon kişi çiçekçilik sektöründe faaliyet gösteriyor. Bu anlamda istihdam açısından önemli bir potansiyele sahip. Belgeli meslek olmasıyla birlikte yeni nesillerin de iş imkanı bulabileceği ve meslek olarak seçebileceği bir alan haline gelecek diye konuştu. ATO Başkan Yardımcısı Halil İbrahim Yılmaz da yaptığı konuşmada çalışanların mesleki yeterliliğe sahip olması ve sektörleri daha güçlü hale getirmek için çalıştıklarını söyledi.